Belgesel yayıncılık sunar.
Büyükelçilikler, başkonsolosluklar çok önemli. Ülkelerin tanınmasında, tanıtılmasında, ülkeler arası ilişkilerde ve insani ilişkilerde. Evet, Türkiye Devleti'nin birçok yerde büyükelçilik ve başkonsoloslukları var. Türkiye Cumhuriyeti özellikle kardeş Türk Cumhuriyetlerine de yakın ilgi göstermekte ve Kazakistan'ın Türkiye'deki fahri başkonsolosluklardan birisi Kocaeli'nin Dilovası ilçesinde açıldı ve biz de Kocaeli Dilovası ilçesindeki Kazakistan'ın fahri başkonsolosluk açılış törenini sizler adına takip ettik.
Şuraya doğru yanaşabilirsiniz arkadaşlar.
Efendim buraya bakabilir miyiz?
Kazakistan Türkiye arasındaki ticari ekonomik ilişkilerinin hacmi 4 milyar doları geçiyor. Onun içerisinde Kocaeli ilinde katkısı büyük. Ondan dolayı Türkiye meşhur büyük iş adamı, devlet adamı Sayın Ali Kibar'ın Kazakistan Cumhuriyeti Fahri Konsolosu olarak Kazakistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı tarafından tayin edilmesi iki ülke içinde, iki taraf içinde çok büyük şeref diye biz kabul edebiliriz. İki taraftan da üst düzeyde önem verilmesi bundan sonraki senelerde Kazakistan-Türkiye ilişkilerinin ticari ekonomik hacminin artık 15-20 milyar dolara ulaşacağını biz hedefliyoruz. Ve Sayın Ali Kibar'ın tayin olmasından dolayı Kazakistan Cumhuriyeti Fahri Konsolosu olarak iki arasında ilişkileri, ticari ekonomik, kültürel, eğitim alanında çok katkı sağlayacağından eminiz. Çünkü Sayın Ali Kibar sadece Kazakistan'da değil, Türkiye'de değil, Kazakistan'da da yani bilinen iş adamı ve Türkiye'de de büyük saygı görüyor. Biz bunu da şeref olarak kabul ediyoruz. Sayın Ali Kibar'a başarılar diliyorum ve böyle Kocaeli ilinde kurulmasından sonra ikili ilişkilerimiz daha da ileri geleceğinden eminim.
Evet, Kazakistan artık Kocaeli'nin Fahri Başkonsolosluğu'nun bulunduğu Kazakistan neresi? Ve kısa Kazakistan belgeselimiz var, birlikte izliyoruz.
Сенің ерке қылықтарың басқада жоқ айдан анық.
Kazak kelimesinin taşıdığı anlam konusunda çeşitli görüşler vardır. Bu görüşlerin hemen hemen tamamına yakını bu adı taşıyan topluluğun cesur, bahadır, er kalpli ve bağımsızlığına düşkün insanları ifade ettiği görüşünde birleşmektedir. Örneğin Çin tarih kitaplarında Kazak halkı hiç kimseye boyun eğmeyen, sözünde duran ve toprağını tabiat güzelliklerine göre genişleten bir halk olarak tanımlanmaktadır. Kazakistan, Orta Asya'nın geniş bozkırlarıyla eski Türk anayurdu Altaylara kadar uzanan geniş sahada yer alan bir Türk Cumhuriyeti'dir. 2 milyon 717 bin kilometre kare toprakları bulunan Kazakistan, hemen hemen Türkiye dahil 5 Türk Cumhuriyeti'nin toplam yüzölçümlerinin büyüklüğünde bir toprağa sahiptir ve sahip olduğu toprak yönüyle de dünyanın 10. büyük ülkesi konumundadır. Hazar Denizi'ne kıyısı bulunan Kazakistan'ın kuzeyinde ve batısında Rusya Federasyonu, doğusunda Çin Halk Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan Doğu Türkistan, güneyinde Kırgızistan ve Özbekistan, güneybatısında da Türkmenistan bulunmaktadır. Kazakistan toprakları doğusunda ve güneydoğusunda yer alan dağlık alanların dışında ovalardan ve geniş bozkırlardan oluşmaktadır. Üstyurt, Mangışlak ve Turan Kazakistan'ın en önemli ovalarıdır. Kazakistan Ovası'nın orta kısmı, Turan Ovası'nın da bir kısmını teşkil eden Kızılkum Çölü'dür.
Kazakistan'ın Kocaeli Fahri Başkonsolosu, Türk sanayinin önemli isimlerinden Kibar Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Ali Kibar. Birlikte dinliyoruz.
Tabii ki çok uzun tarihi kökenli ilişkilere sahip olduğumuz Kazakistan gibi büyük bir devletin bugün beni Fahri Konsolos olarak tayin etmesinden büyük bir onur, şeref ve gurur duymaktayım. Beni Kazak hükümeti tarafından Sayın Nursultan Nazarbayev Devlet Başkanı'nın Onayı ve onurlandırmasıyla birlikte tarafıma bu görevin itfa edilmesinden büyük bir şeref, gurur ve memnuniyet duymaktayım. Tabii ki Kazakistan'ın Kocaeli il sınırlarındaki Kocaeli'ni tariflersek Türkiye'deki sanayi ekonomik gelişmede en önemlideki ikinci vilayet durumunda olan geniş bir iş yapabilme kabiliyeti ve potansiyeli olan böyle bir şehirde böyle bir fahri konsolosluk aktivitesinin devreye alınmasının önümüzdeki dönemlerde de iş dünyası ile birlikte gerek eğitim, gerek sosyal, kültürel alanları da dahil olmak üzere birçok yeni sahada önünün açılabilmesi imkanını da bu vesileyle kavuşmuş oluruz diyorum.
Evet, Kocaeli artık Kazakistan'ın Fahri Başkonsolosluğu'nun bulunduğu yer ve Kocaeli'yi belgesel görüntülerle ekranlara getiriyoruz.
Kocaeli, Türkiye'nin batıdan doğuya açılan ilk kapısı. Marmara bölgesinin doğusunda, Asya-Avrupa kara ve demir yolları üzerinde yer alan, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e, Türk sanayi tarihinde önemli bir yeri olan şirin bir şehrimiz. Türklerin denizle tanışıp ilk Türk donanması ve ilk tersanenin kurulduğu yer. Tarihi eserleri, doyumsuz doğal güzellikleri, plajları, yaylaları, Bilim ve Teknoloji Araştırma Merkezi ile Kocaeli, teknoloji, sanayi, ticaret, turizm, tarih ve kültür şehrimiz.
Türk sanayi tarihi çok önemli. Sanayileşme, Cumhuriyet öncesi ama Cumhuriyet'ten sonra hızla gelişen bir sanayi ve sanayi deyince Kocaeli akla geliyor. Ama Kocaeli'nin canlı sanayi tarihini bilen insanlarımızdan birisi de Asım Kibar Bey. Kocaeli'nin sanayileşmesinde önemli kilometre taşı. Neler söylersiniz Türk sanayi ile ilgili?
Türk sanayi 1950'den sonra Türkiye sanayileşmeye başladı. Fakat bu kalkınma hamlesi çok organize değildi. Prematüre olarak başladı ve ithalat devam ediyordu. 1980'de Turgut Özal'ın ekonomiden sorumlu olarak hükümete de görev aldığından sonrası ekonomi dünya çapında, dünya standartlarında derlenip toparlanıp oluşmaya başladı. Ve o zamana kadar küçük primitif olarak çalışmakta olan sanayi tesisleri makro seviyelere gelişti ve ondan sonra ihracat başladı. Türk sanayi ondan sonraki devrede bugüne kadar artık dünyada sesini duyuran, dünya ile rekabet eden, dünyanın üstün kaliteleriyle boy ölçüşen bir seviyeye geldi.
Kibar Holding çok önemli ve bir anlamda da Türk sanayinin başarı hikayesi. Kibar Holding'in başarısını neye borçlusunuz? Tarihçesinden birkaç cümle söyler misiniz Kibar Holding'le ilgili?
Kibar Holding'de kurucusu benim.
1964 senesinde Orta Anadolu Mensucat Fabrikası'nda yönetim kurulu azası olarak sanayiye başladım. 6 sene orada sanayicilik yaptım, geliştirdim. Yönetim kurulu başkanım. Ondan sonra İstanbul'a geldim. Ticarete başladım. 1976'da Kartal'daki fabrika arazisini aldık. 78'de galvanizlemeye, galvaniz fabrikasını kurmaya başladık. 80'de onu bitirdik. Ondan sonra Hyundai ile ortaklığımız başladı distribütör olarak. Daha sonra 95'te fabrika kurmaya başladık. Daha sonra bir takım sanayi kuruluşları, gerek panel olarak, gerekse demir çelik servis center olarak, gıda olarak ve otomobil yan parçaları olarak, Hanil olarak birçok sanayilere başladık. Şu anda POSCO ile yaptığımız yatırım önümüzdeki senenin Mayıs ayında 200 bin ton ilk kapasitesi ürünlerini piyasaya arz etmeye başlayacak. Hyundai fabrikası 100 binlik olan kapasitesini 200 bine ulaştırıyor. Ondan sonra 300 binlik çalışmaları devam ediyor ve motor da dahil. Sanayi seviyoruz. Sanayi bir yaşam şekli olarak kabul ediyoruz. Onun gereklerini yapıyoruz.
Evet, sizleri bir POSCO'ya götürelim. Kore'ye gidiyoruz. Bakın POSCO'nun başarı hikayesini yerinde araştırdık. Kore'de POSCO'dayız.
풍년이 안다네, 풍년이 와요. 이강산 삼천리에 풍년이 와요.
Burası Kore değerli izleyenlerimiz. Kore'nin önemli bir kenti. Sarıdeniz sahilinde, tamamen doğusunda Pohang şehrindeyiz. Burası dünya çelik devlerinin de merkezinin bulunduğu yer. Kore çelik sanayiyle dünyadaki ekonomik gücüne sahip olur. Bugün dünyanın 15. büyük ekonomisine sahip ve burada POSCO'yu kurar. 1968 yılında kurulur. Tıpkı bizim Ereğli Demir Çelik Fabrikası gibi. Ancak bugün dünya devi olur POSCO. Ancak bir başka şey yapar POSCO. Bulunduğumuz Pohang şehri, POSCO'nun ana merkezinin bulunduğu yer ve büyük bir üniversite kurar. Burası üniversiteler şehridir. Pohang Teknik ve Teknoloji Üniversitesi'nin ana merkezidir burası. Ve karının büyük bir kısmını buraya ayırır, buraya tahsis eder ve burası tam anlamıyla muhteşem bir üniversite ve sanayi işbirliği içerisinde kurulan şehirdir ve üniversite sadece üniversite yapmaz. İlköğretim okulu, kolej, anaokulu ve daha birçok dala araştırma geliştirme merkezleri, teknopark kurar. Ve burası böyle bir şehirdir ve bulunduğumuz Pohang şehri üç büyük, başta POSCO ve Hyundai olmak üzere dünyanın üç büyük çelik, demir çelik firmasının Ana merkezidir.
아리랑 아리랑 아라리요 아리랑 고개로 넘어간다.
Sanayi, üretim, ihracat, ithalat. Evet, Kore çelikten ihracat hamlesini gerçekleştiriyor. Avustralya'dan cevheri getiriyor. Çin'den, Hindistan'dan kömürü getiriyor ve burada üreterek dünyaya ihracat yapıyor. Ama bilgisini, bilgi teknolojisini gerçekleştiriyor. Kore'de POSCO'nun ana merkezindeyiz. Yası çelik imal edilen fabrikanın bulunduğu yerdeyiz. İzmit'te yapılacak fabrikanın bir benzerini burada geziyoruz.
우리 받으니 산골에 도라지 풍년일세. 에헤요 에헤요 에헤야 어여라난다 지하자자자 다 저기 저 산.
Değerli izleyenlerimiz, 1968, 70, 80, 90 ve 2000 yılı fabrikanın, POSCO'nun o seyir içerisindeki gelişmesini resimlerle gösteren pano ve burayı ziyaret eden ziyaretçiler böyle inerken bu resimleri seyrederek fabrikanın nereden nereye geldiğini rahatlıkla görebiliyor. Kardeşlik, kardeş olmak ve kardeşlik duygularını geliştirmek. Türk Cumhuriyetleriyle kardeşiz. Kocaeli ilinin Dilovası ilçesinde Fahri Başkonsolosluğu olan Kazakistan'ın Çimkent Yesi bölgesiyle Dilovası'nın kardeş şehir olması konusunda konsolosluk açılış töreninde teklifte bulunduk yetkililere. Birlikte izliyoruz. Kültür çok önemli. Sanayinin yanında ivme kazanacak kültürel değerler. Acaba Dilovası yeni bir ilçe. Çimkent Yesi de güzel bir bölge. Geçtiğimiz dönemde Çimkent'ten yetkililer bu bölgeye gelmişti. Çimkent Yesi'nin Dilovası ile kardeş şehir olması noktasında Sayın Büyükelçim ve siz değerli konsolosumuz neler derler? Neler söyler?
Ben desteklerim. Sayın Büyükelçimize de sormamız lazım.
Biz de destekleriz. Çünkü Türkiye'de Türkiye ili ve Kazakistan ili arasında bayağı gelişmiş ilişkilerimiz var. Kardeş iller olarak, akraba iller olarak bu konuda bayağı tecrübemiz var. Mesela Bursa ve Öskemen ili arasında geçen sene karşılıklı Kazakistan, Doğu Kazakistan ilinden Bursa'ya geldi ve Bursa'dan Kazakistan'a Sayın Harput Bey valimizin eşliğinde heyet gitti. Sonra Kayseri ili ve Pavlodar ili arasında ilişkiler var. Yani bugünlerde ondan fazla iller arasında kardeşlik ilişkileri var iller arasında. Bu konuda Kocaeli ve Yası arasında da iyice ilişkiler kurabiliriz diye yani ondan eminim.
Dilovası çok önemli bir yer efendim. Hem kültür hem sanat hem sanayi var. Sayın Başkanımızın da bir güzel çalışması var. Dilovası.
Teşekkürler.
Belgeseli.
Evet, teşekkürler.
Başkanım.
Harika.
Bu tarafa bakıyoruz. Bu tarafa bakıyoruz.
Kocaeli'ye sık sık geleceğiz. Her alanda. Evet.
Kocaeli'nin Dilovası ilçesi artık ilçeler bazında Türkiye'de özellikle sanayi bölgesi olarak anılmakta ama bir başka nokta ile anılacak artık Kazakistan'ın Türkiye'de Fahri Başkonsolosluğu bulunan Kocaeli ilinin ilçesi Dilovası. Neresi birlikte izliyoruz.
Gelin tanış olalım. İşi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz.
Bir zamanlar bağ ve bahçelerinde yetişen kiraz ve üzümler İstanbul'da sultan ve paşa sofralarını süslüyordu. Dilovası'ndan söz ediyoruz. Burası Dilovası. Dilovası'nın 35 yıllık geçmişine canlı şahitlik yaparak Dilovası'nı adım adım gezecek ve Dilovası'nın kültür ve medeniyet tarihindeki yerini belgesel görüntülerle ekranlara getireceğiz. Dilovası'ndayız.
Devr-i Alem, geçmişi kültür ve medeniyet tarihimizde 13. yüzyıl erenlerinden Yunus Emre'nin dizeleri kadar köklü olan medeniyetler beşiği bir yere götürüyor sizleri. Öyle bir yer ki burası, bin yılları, 5000 yılları devire devire bugünlere gelmiş, kökleri tarihin derinliklerine uzanan koca çınar. Adım başı tarih, adım başı geçmişten izler taşıyor. Adım başı doğal güzellik yurdu burası. Adım başı kültür, adım başı yaşam. Her an yeniden keşfedilmeye hazır.
Devr-i Alem Yunus Emre gibi sevmek tanımakla başlar diyor. Anadolu'nun binlerce yıllık kültürlerine beşiklik yapmış olan Dilovası'nı daha iyi tanımak ve anlamak için yollara düşüyor. Dilovası koskoca adımlarla şimdiden yarınlardaki yerini almaya hazır. Umutla ve özlemle uzatıyor elini bizlere. Geçmişi ve bugünüyle uzatıyor. Bir selamımızı almayı, bir çayını içmemizi bekliyor. Bir de kulak verin yeşil örtülü, başı dumanlı bu bereketli ovaya. Bizlere neler söylüyor. Ben Dilovasıyım. Ben Tepeköy dağlarının süsü. Anadolu kültürüyle kaynıyor içim. Ben sanayi ovasının yeşil örtüsü. Duman duman olup savrulacağım. Ben tarih ve kültür kenti Tavşancılım. Ben organize sanayilerin beşiği. Adını tarih ve tabiatın güzelliğinden alan, sanayi, tarih ve kültür şehri Dilovasıyım. Dalları filizlerle bezeli yaşlı bir çınarım. Her gün yeniden doğuyorum. Geçmişim tüm kültürleri kucaklar. Adım ne olursa olsun binlerce yılın kültürlerinin birikimiyim. Ben dünyaca meşhur meyveleriyle Tavşancılım, Dil iskelesiyim, Çerkeşliyim, Dilovasıyım. Ben Anadolu kültürlerinin birleşkesi, yolların kavşak noktası Dilovası ilçesiyim.
Tarihe not düşüp zamana noterlik yapıyor Devr-i Alem. Dünyanın 70'ten fazla ülkesini, kültür ve medeniyet coğrafyamızı, özellikle tarihin canlı şahitlerini tarihe not düşme adına konuşturup, tarihe not düşüp kubbede hoş sedalar bırakmak istiyoruz. Bir konsolosluk açılış töreninde birçok şeyi konuştuk. Kazakistan'dan, Kore'den, Türkiye'den, Dilovası'ndan. Tarihe not düşüp zamana noterlik yaptık. Kubbede hoş bir seda kaldıysa ne mutlu.
Belgesel yayıncılık sundu.
Belgesel yayıncılık tanıtım filmleri çekiminde hizmetinizdedir. İl ve ilçe tanıtımları, belediye hizmetleri, şirket ve firma tanıtımlarınız için hizmetinizdeyiz. Belgesel yayıncılık çalışmalarını Kültür Bakanlığı Eser Yapım Yetki Belgesi ile yapmaktadır. Belgesel yayıncılıkta eser ve hizmetlerinizi CD yaptırıp ebedileştirin.
Adres: Belgesel Yayıncılık, telefon 0262 641 43 99, Gebze, Kocaeli.
Belgesel yayıncılık sundu.
Cebeli Tarık Boğazı'ndayız. Azerbaycan'ın başkenti Adriyatik sahillerinde Arnavutluk'tayız. Şimdiki durağımız da Kudüs. Peygamber Efendimiz'e ilk vahyin nazil olduğu Nur Dağı'ndayız. Ve Çin Seddi'ndeyiz. Bosna Hersek'in başkenti Sarajevo.
Belgesel yayıncılık 25 yıldır belgeselleriyle kültür ve medeniyet tarihimizin hizmetinde.
Burası Hong Kong. İstiklal Marşı şairimiz.
Araştırmacı gazeteci İsmail Kahraman yönetiminde güçlü yapım kadrosu ve ilkeli hizmet anlayışıyla dünya coğrafyasındaki kültür ve medeniyet tarihimizi belgeselleştiriyor. Belgesel yayıncılığın eserleri uluslararası, ulusal, bölgesel ve yerel televizyon kanallarında izleyici ile buluşuyor. Belgesel yayıncılık, Avrasya Yayıncılar Birliği üyesidir. Çeyrek asırlık bir tecrübeyi bugünlere taşıyan belgesel yayıncılık, gelecek nesillere tarih bilincini aşılayarak kültür hizmeti sunmaya devam ediyor. Belgesel yayıncılık, kubbede hoş sada bırakmak için.